Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşım Ömer Asaf Albayrak da burada. Yani bana bulaşma ismim. Evet. MH Alperen kanalına abone ve like atmayı unutmayın. Evet, kulübümüz de var. Melikşah 4D ile ilgili bir kulübümüz var. İsteyenler katılabilir. Evet, arkadaşımla bugün knockout oynayacağız. Kupa kasmaya çalışacağız. Karakter çıkarmaya çalışacağız. İlk önce bir karakterimizi değiştirelim. Arkadaşlar, önceki videolarımı izlemediyseniz izleyin. Like ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Bakalım 5000 like gelsin. Size özel bir çok güzel bir karakter çıkaracağım. Söz veriyorum. Evet, buradan buyu seçelim hemen. Evet, hazırıma basalım. Arkadaşımı da bekleyeyim. Güzel bir videosu olmasını umut ediyorum. Haydi başlayalım. Şu anda bekliyorum. Yanımda yok. Kulübümüz de var. Buradan konuşuyoruz. Evet, şöyle yazayım. <laughs> Arkadaşım soruyor. Evet. Evet, başladım. Yeni güncellemeler de geldi. İsterseniz sık sık şeyleri yapacağım. İstediklerinizi alayım. Yorumlara yazın. Hangi karakterin çıkmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Onu çıkaracağım. Evet, başladık. Evet, ben öldürdüm ilk kişiyi. Şu anda buyla rekor isim. Bu arada öleceğim. Ki tam şey olmuştu, öldüm. Evet, iki kişi ikiye ikiler. Bir kişi kaldı. Arkadaşım. Evet, şu anda bekliyorum. Öldüm maalesef ki arkadaşlar. Bir dahaki tur her şeyi yapacağız. Evet. Kazandık ilk turumuzu. Gördüğünüz gibi. Bakalım nerede? Şu anda öleceğim.
Şu anda tek kişi kaldılar. Ki arkadaşım öldürdü. Evet, güzel bir karşılaşma. Kupa kasacağız. Yeni karakter çıkarabilirsek çıkaracağız inşallah. Evet. Kupa kasmaya başladık bile hızlıdan, güzel bir şekilde. Evet, karakterimizi değiştirelim. Arkadaşlar buradan köpek balığı koltuğumuzu alalım. Hazırımıza basalım. Arkadaşım bir şey yazacak sanki. Ama şu anda bir şey olmayacak. Ben hazırıma bastım. Arkadaşımı bekliyorum. Karakteri seçiyor şu anda. Bekliyorum. Güzel bir karakter seçsin tabii. Önemli çünkü. Evet. Evet. Başlayacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz videomuza. Dediğim gibi like ve abone olmayı sakın unutmayın ama. Evet. Bu arada bir şey oldu ilkten. Bir arkadaşımız gitti bile. Biraz internet çekmiyor. Arkadaşım da öldü. Arkadaşlar çok zor. Bu arada ben Colt'la hiç oynayamıyorum. Şu anda arkadaşlarıma bakıyorum. Evet. Maalesef bir turu kaybettik. <sighs> Olsun arkadaşlar. Şuradan hemen güzel bir karakter alayım. Leri ve Levri mesela. O karakteri çıkarmıştık. Şöyle arkadaşıma bir öneri söyleyeceğim. Çift hesaplaşma olsun diye.
Evet, hayır mesajını aldım. Evet, yeni güncellemeler geldi oyuna. Gelmeye de devam ediyor. Gerçekten oyun çok muhteşem oldu. Bu baktığımda yılın en fazla oynanan oyunu olmuş. Evet arkadaşlar, kit İnternet çekmiyor bazen. Ben şöyle atacağım. Şöyle böyle atabiliriz. Ki evet, turu kazandık. Bu turu da kazanırsak iyi olacak. Arkadaşıma şey verdim. Evet, şu anda arkadaşım gitti. İnternetim bazen doluyor tabii. Ona çarem olmuyor bazen. Çünkü donan bir yerdeyim hep. Bu arada orada arkadaşım da öldü. Ultimin birikmesini bekliyorum. İnternetim dolduğu için olmuyor dediğim gibi. Olmuyor dediğim gibi. Evet. Kupa kasmaya devam. Hazıra bastım ben. Arkadaşlar hızlıca göstereyim. Crow'u açacağım. Diğer videolarımı da izleyin. Crow yakında gelecek. Hemen şöyle göstereyim size. İşte Crow. Çok istediğim Crow yakında gelecek. Evet, hazırıma bastım. Ben arkadaşımı bekledim. O da hazırıma bastı.
Crow seçti o. Dynamike'ı ben de çok seviyorum ama bu arada öldüm. Evet. Arkadaşlar uzun bir video olacak bu. Diğer videolarıma göre değil. Turu kaybettik arkadaşlar. Ama maalesef ki geçeceğiz inşallah. Hadi bismillah. Ya Rabbi ya Resulallah derken çok canım gitti. Ölmek üzereyim ki öldüm. Arkadaşlar, videonun devamını istiyorsanız like ve abone olmayı sakın unutmayın. Burada yenileceğiz gibi. Zaten oyun çok şey kanka arkadaşlar. Çok güzel. Hatta bu yılın sıralamasına girdi. Birinci sırada. Aksiyon ve bulmaca, aksiyon ve macera sıralamasında birinci sıraya girdi. Ama güzel bir oyun. Evet, kaybettik maalesef ki. Arkadaşlar üzgünüm. Arkadaşlar maalesef ki videomuzun burada sonuna geldik. Kupa kas, bir dahaki videomuzu izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.